Merhaba, adım Harun Güner. Hair Trans ailesine şimdiden çok teşekkür ederim. Yaşım yirmi sekiz ve yirmisinden sonra keldim yani, yani hiç saçım yoktu. Ee, Resul Hoca'yla görüştük. Yani kuzenim tanıştırdı beni. Kuzenimi görünce hani saçlarının doğallığı beni etkiledi. Yani o da keldi yani benim gibi, yani saçı yoktu. Bir gün görüşmem yeterli oldu. Ertesi gün zaten hemen ekim yaptırdım. Ve e, kuzenim yaptırmıştı ve onun bir arkadaşı daha vardı, o da yaptırmıştı. Hani ikisini bir gördüğüm zaman hani dedim ki ya bu imkansız. Çok memnunum şu anda, hani saçlarımın doğallığıyla olsun, hani etrafımdan çok iyi yorumlar aldım. Çok da güzel oldu. Yani herkese tavsiye edebilirim. Yani önemli olan zaten fotoğraf çek, yani kendine özgüven geliyor zaten. Hani bir ortama girdiğimiz zaman hani fotoğraf esnasında hani geri çekilmiyorum. Hani direkt saçları düzeltip fotoğraf çekinebiliyorum. Hani Hair Trans ailesine çok teşekkür ederim. Yani çalışanları olsun, hani e, hiç çekinmeden gelebilirsiniz. Çok teşekkür ederim.